Evet, Dikine Futbol'da e, ikinci bölümde transferleri konuşacağız ve transferlerde biraz da perde arkasını e, girmeye çalışacağız. Özellikle son gün üç transferin birden açıklanması, bunu değişik bir şekilde aynı anda değil de YouTube katıl üyelerine Fenerbahçe Kulübü'nün özel olarak önce orada duyurup ondan sonra sosyal medyada, en son resmi sitede açıklamalar yapıldı. Açıklamaların sırası da Kemal Ademi, Pelkas, Perotti şeklinde gitti. E, bu son gün e, taraftar da şeyi çok sever. Böyle Musa Sow mesela ikinci gelişte son gün son saatlerde gelmişti.
Yetişecek mi yetişmeyecek mi falan.
Aynen, hem o hem heyecan oluyor. Bir de sakin geçirmek var. Herhangi bir oyuncuyu almamak var. Mesela Beşiktaş da önemli bir isim aldı. Ghezzal'ı aldı. Son an Manuel Fernandes Kayseri'ye gitti. Miralles Everton'lı Belçika milli takımında oynamış. Dünya Kupası görmüş. Hakikaten önemli bir oyuncu.
Önemli bir oyuncu.
E, Lukaku ile Hazard'la birlikte aynı takımda oynamış bir oyuncu. Kanat da oynayabiliyor. Orta sahada oynuyor. O da Gazi, Gaziantep'e gitti. Tette Yeni Malatya'ya gitmişti. Ee, Aaron Lennon da Kayseri'de. Babacar'ı Alanyaspor aldı.
Alanya aldı.
Hakikaten değişik. Diouf'u Hatayspor aldı Premier Lig'de. Çoğu da önemli liglerde oynamış oyuncular. Sana en son üçüncü oyuncuyu soruyorum. Perotti. Ee, bildiğimiz bir sakatlık yaşamış. Ama geçen sene sekiz maç kaçırmış. Perotti senin için ne ifade ediyor? Tarihimizin üçüncü Arjantinlisi. Nasıl bakıyorsun Diego Perotti?
Şimdi ben yani Ahmet ve senin haberci kimliğim var. Benim öyle bir kimliğim yok.
Evet.
Hani genelde de bildiğim şeyleri kendime saklarım. Ama Perotti ile özel bir anlaşma yapıldığını düşünüyorum. Perotti'nin özel durumundan ötürü. Fenerbahçe'de net çok faydalı olabilecek bir oyuncu. Yani ben Roma'da da beğenerek izliyordum. Bu sezon adı geçince acaba dedim hani Fenerbahçe'ye gelir mi gelmez mi? Ee, geliş şekli de güzel oldu. Yani e, Fenerbahçe bildiğim kadarıyla bonservis ödemedi Perotti'ye. Perotti Fenerbahçe'de uzun yıllardır böyle sol açık, net sol açığı yoktu Fenerbahçe'nin. Hep oraya devşirme. Mesela Valbuena oynadı, sol açık değildi. Ayew'i oynattık, sol açık değildi. Veya sol açıkta oynayan adamlar sağ ayaklı adamları oynatıyorduk. Oynayabilir tabii, sıkıntı yok. Perotti orada Fenerbahçe'nin birçok krizini çözebilecek, duran top kullanabilecek, oyun aklı yüksek, e, pas kalitesi yüksek. Şu anda seyirci baskısı yok ama seyirci baskısı olduğunda onun ne anlama geldiğini <laughs> Roma'dan iyi bilen çok değerli bir transfer olarak görüyorum.
Evet. Saha içerisinde Fenerbahçe'nin hem kalitesi arttı hem de tecrübesi arttı.
Kesin, kesin katılıyorum.
Yani bugün aldığımız Samat da e, Afrika'dan gidip bulunan alınan bir oyuncu değil. Belçika Ligi'nde kendini göstermiş. Milli takımının en önemli oyuncusu. Üstelik Aston Villa'da e, Forma giymiş. Kısa bir dönem ama gene de forma giymiş. Aston Villa'ya birazdan geleceğim ayrıca.
Gelelim tamam.
Ee, madem Samatta dedik, ben bir bilmece gibi bir şey söyleyeceğim. Şaşırmayın şey olarak. E, maçı seyrediyorum. Aston Villa Liverpool maçını seyrediyorum. Fenerbahçe maçı aklıma geldi. Ya dedim e, Trezeguet ortaladı. E, Oli Watkins bir gol attı.
Evet.
Şimdi Trezeguet eski Kasımpaşalı. Samatta Fenerbahçe maçında gol attı. İlk gollerini attı. Karagümrük'e attı. Karagümrük'le Kaz- Kasımpaşa ezeli rakipler. Ertesi gün Kasımpaşa Karagümrük'ün ezeli rakibi Trezeguet'in gol attı. Galatasaray'ı yendi. Galatasaray'da Fenerbahçe'nin ezeli rakibi. Ee,
Nereye gelecek ben de merak ettim.
hayır bir anda bunları düşünürken ulan dedim şimdi Samatta Liverpool'da kalsa belki o maçta da ikinci yarı girip gol atma şansına sahip olacak. Ee, aynı Sörloth gibi Fenerbahçe bir fırsat transferi yaptı aslında. on, on üç, on dört milyon euro edebilecek bir oyuncu altı buçuk milyon euroya aldı.
Evet.
Ee, yani doğru takımdan geldiğini de düşünüyorum anlamında. Niye Premier Ligi bıraktı ve Fenerbahçe'ye geldi? Samatta özelinde ne düşünüyorsun?
Niye bıraktı?
Evet.
Yani senden galiba bir program önce konuşmuştuk. Samatta bize geldiğinde e, Brentford'dan tarihi, yani kulüp tarihinin en yüksek bedelini ödeyerek Aston Villa Oli Watkins'i aldı.
Evet. Evet.
Championship'in en değerli oyuncusu seçilmişti. Gol krallığında ikinci olmuştu. Onu alınca bir de Traore'yi aldılar Lyon'dan. E bir de e, Wesley var onlarda geçen yıl aldıkları. E, sakat daha yeni dönüyor. E, Grealish var. İngiliz milli takımında oynuyor. Gördük çok iyi oynuyor. E, Trezeguet var. Şimdi dedi ki ben burada oynayamayacağım herhalde dedi. Eğer Oli Watkins almasalardı Samatta bize gelmezdi. İyi ki almışlar yani.
Evet onlar aynen öyle. Onlar Andy Carroll'la falan yıllarca uğraştılar Liverpool'dan alıp.
Evet.
Ondan sonra hakikaten önemli bir takım haline geldiler. Ama e, Samatta'nın varlığı Fenerbahçe taraftarı için de önemli olmaya başladı. İlk, evet.
Daha da önemli olacak. Bak bunu söylüyorum. Daha da önemli olacak.
Papis Cisse ile ikisi oynar mı? Yani
Oynar. Oynar. Şöyle oynar. Yani iç saha maçında oynatabilirsin. Samatta'nın bence on numara gibi, yani Papiss Cisse önde, Samatta arkasında oynama becerisi de var. Yani bak zaman geçtikçe, Samatta oynadıkça onun becerilerini daha iyi göreceğiz.
Emenike sol gibi özelliği de var. Kanada da kayabilir. Yani direkt kanat başlamasa bile kanatta da topu alabilir.
Kayabilir.
Boş alanları seven bir oyuncu.
Hatay maçında çok sola gitti.
Evet. Evet.
Onun yerine Thiam girdi falan. Onlara muhakkak Erol Hoca'yla da konuşmuşlar. Onları seven bir oyuncu.
Aynen. Ee, Fenerbahçe adına önemli üçüncü oyuncu Pelkas. E, P A O K'tan alındı. E, benim gördüğüm kadarıyla hem görüntülerinden hem bilgilerinden e, Pelkas çok çabuk bir oyuncu. Adam eksiltiyor. Çok e, hızlı hareket ediyor. E, çok çok yüksek gol atmıyor. Çok fazla sayıda gol atmıyor. Yani yedi sekiz sezon ortalaması. Ama şu özelliği var bence. Hep ceza sahası çevresinde sağa gidiyor, sola gidiyor, ortada. Gol pozisyonlarının hep içinde olabilecek bir oyuncu. Alanya'da Bakasetas'ın yaptığı işi yapıyor aslında. Pelkas için ne, ne düşünüyorsun?
Benim tanıdığım bir oyuncu değil. Yani Yunan Ligi'ni takip ediyorum ama Yunan Ligi'nin ne bileyim özetlerini falan seyretmiyorum. Ama P A O K biliyorsun çok uzun yıllar sonra şampiyon oldu. Şampiyon kadrosunda oynamış olması lazım. Bir önceki sene şampiyon olacaktı. Olaylar çıktı. P A O K başkanı sahaya girdi bilmem ne.
Evet, Rodriguez'le oynamış olması lazım. Evet.
Rodriguez'le oynamış olması lazım. Ama ben Yunan Ligi'nden birisi gelince Yunanlı arkadaşım var. Olympiakos taraftarı. Ona sorarım. Nasıl birisi falan diye. Yani bu basketçi de gelse sorarım. Futbolcu da gelse sorarım. O şeye de sordum. Hatta bizim Pereira'yı sormuştum. Ne dediyse çıktı çocuk. Ee, dedi ki çok seveceksiniz. Öyle çok golcü adam değil ama çok seveceksiniz dedi. Çok beğeneceksiniz dedi. Çok e, olumlu şeyler söyledi hakkında. İnşallah <laughs> doğru söylüyordur. Yani benim çok tanıdığım, bildiğim bir oyuncu değil. Yunan Ligi'ni izlemediğim için.
Evet. Bu arada e, hakikaten önemli transfer hamleleri yaparken Fenerbahçe bir şeyin de kendince altını çizdi. Daha önce birbirini tanıyan ve Türkiye Süper Ligi'ni tanıyan e, oyuncular da alalım diyor. Sosa Novak alınınca Trabzonspor'un hali ortada. Sörloth da Leipzig'e gitti.
Evet.
Beşiktaş Burak'a kaptırdığı gibi, kaptırdı demeyelim aslında, Burak'a gönderdiği gibi Caner Gökhan'ın yokluğunu da ne kadar çok hissettiğini üç hafta sekiz puan kaybıyla gördüm.
Evet.
Ee, bunun özelinde e, soralım. Seyircisiz olması bazı maçlarda e, skor sıkıntıya girdiği zaman falan e, avantaj mı dezavantaj mı? Caner, Gökhan, Sosa, Samatta, Perotti e, gibi oyuncu, Gustavo gibi oyuncuların, tecrübeli oyuncuların varlığıyla.
Fenerbahçe için dezavantaj tabii yani.
Seyircisiz.
Tabii Kadıköy'de oynuyorsun. İşte son dakikalara sıfır sıfır giriyorsun ama bu bahsettiğin oyuncular oynuyor. Ha tabii eski kötü alışkanlıkları köşeye bıraktığımız oyuncuyu ıslıklamak falan yani onları hiç girmediğimizi varsayıyorum. Fenerbahçe çok büyük dezavantaj. Yani şu anda Başakşehir'in ligi oynanıyor.
Aynen öyle.
Bomboş, ıssız tribünlerde e, ıslık sesleri geliyor, konuşma sesleri geliyor falan, kuş sesleri geliyor. Böyle oynanıyor. Seyircili takımlar için. Fenerbahçe için de, Galatasaray için de, Beşiktaş, Trabzon, Bursa, Sivas, Göztepe, Karşıyaka bunlar için çok büyük dezavantaj.
Evet. Ee, bu arada Fenerbahçe'de bir dönem forma giymiş İsmail Köybaşı da e, Süper Lig'e geri döndü Rizespor'la. Alper Ankaragücü'ne gitmişti. İlk hafta oynadı. E, Mehmet Ekici takım bulamadı.
Mehmet Ekici takım bulamadı galiba. Çok enteresan. Çok beğendiğim bir oyuncuydu. Yazık.
Evet.
Bence biraz menajeriyle de ilgili olabilir. Ee, ama direkt oynayabilecek bir oyuncu.
Olabilir, bilmiyorum.
Ee, bakalım ne yapacak onu da göreceğiz diyelim.
Çok net.
Ee, bu arada önemli e, transfer gelişmeleri içerisinde Beşiktaş'la gözüken, görüşen Serdar Aziz oldu söylenmişti. Bakın anlaşamadılar herhalde. Fenerbahçe Kulübü'nden bir miktar alacağı varmış. bir milyon euroya yakın galiba. sekiz yüz dokuz yüz bin euro civarında. Ee, Serdar Aziz'in kalması iyi oldu mu sence?
Şimdi e, dört tane net stopere ihtiyacı var sezon boyunca. Geçen yıl gördük bunun acısını feci çektik. Şimdi Zanka da ayrılınca tabii ki Serdar kalacak. Bir de Türk oyuncu olarak şimdi e, kadrondaki Türk oyuncuların da ayrı bir değeri var. Türk oyuncu olarak Serdar Türkiye Ligi'ndeki oyuncular içerisinde para kısmını bilmem ben. Evet biraz şeydir. Riskli oyuncudur. Her an kırmızı kart görebilir. Çok rahat sakatlanabilir ama Türkiye Ligi'ndeki stoperleri, Türk stoperleri alt alta yaz. Sen farklı yazarsın, ben farklı, o falan. Ama herkes ilk beşe bir Serdar'ı yazar. Değil mi? Yani Serdar Fenerbahçe'de e, olması gereken isimlerden para kısmını bilemem.
Bence birinci ya da ikinci yerli stoper.
Ya Türkiye Ligi'nde oynayan, Süper Lig'de oynayan yerli stoper.
Süper Lig'de. Evet evet. Tabii Merih, e, Ozan, Çağlar, e, evet Kaan Ayhan falan onlar e, Avrupa'da oynuyorlar ama Serdar zaten şöyle de bir artısı olan bir oyuncu.
Filan onları katmıyorum. Yok. Katmıyorum.
Galatasaray'da da bir dönem yedek kalmıştı.
Evet.
E, yani alternatif oyuncu olmak onu üzmemeli. Çünkü bir haftada üç maç oynayacak.
Yok, üzmeli ya.
dokuz
Üzecek. Ama sorun çıkarmayacak.
tabii ki üzecek. Yani e, sorun çıkartmaması lazım.
Çok üzülecek. Yani Altan oynamıyorsun dendiğinde senin acayip üzülmen lazım mesela futbolcu olarak. Ama sorun çıkarmakta bir yere kadar çıkaracaksın.
Ben o tür bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. on bir belli olduğu için Serdar Aziz kafasına yazdı. İlk adamlar Lemos'la Tisserand.
Hmm. Evet.
Şu anda gözüken o. Onlara bir şey olduğu zaman ben oynayacağım diye bakıyor. Hatta Sadık dördüncü sırada geliyor. Şu anki sıra.
Evet.
Bir oyuncu var ki o bayağı sıkıntı yaşayabiliyor. O da Ozan Tufan.
Evet.
Yani yeni, yeni nişanlandı. Ona da mutluluklar dileyelim. Allah tamamını erdirsin. Ama Ozan yedek kalır mı? Kalırsa sıkıntı olur mu?
Bak bizim eski futbolcumuz var. Çok da severim. Kemal Aslan.
Evet.
Çok değerli bir isim. Türk futbolunun yani en böyle nadide örneklerinden bir tanesidir. Kendini geliştirmiş, kültürünü en üst seviyeye, Avrupa'yı gezer, kitap okur, Michelangelo'nun eserlerini inceler falan. Böyle bir futbolcu çok az tanıdım. Bana bir gün bir şey söyledi. O zamanlar Ümit Milli Takım'da oynuyor. Ümit Milli Takım'daki hocalara galiba Raşit Çetiner. Demiş ki, yani burada demişler hocam oynuyoruz oynuyoruz. Kendi ligimize dönüyoruz. Takımlarımıza forma şansı bulamıyoruz. Ya demiş o kadar çok çalış ki hocan seni oynatmadığı için utansın demiş. Ne kadar güzel bir ders. O kadar çok çalışacak ki bir oyuncu.
Evet.
Ozan da Erol Bulut ya ben bu adamı oynatmam lazım diyecek.
Evet. Evet. Ee, Ozan Tufan'ın çok çalışması gerekiyor. Ömer Faruk'un fiziğini geliştirmesi lazım ve idmanları çok ciddi yapması lazım.
Hepsi.
Ee, Çünkü geleceği olan oyunculardan biri. Onun dışında Fenerbahçe Spor Kulübü olarak evet Ademi'yi, o zaman Ademi'yi konuşalım.
Ademi'yi konuşmadık.
Biz Spor Kulübü'ne birazdan geçelim.
Spor kulübüne hemen geçelim.
Ademi için ne düşünüyorsun?
Yok ben sana soracağım. Sende bir bilgiler var. Benim tanıdığım bir oyuncu değil ama Fenerbahçe'nin bu seneki yatırım oyuncularından bir tanesi. Fenerbahçe bu yatırım işlerini hiç yapmadı demiştim.
Evet.
Yani orada da biraz serzenişte bulunmuştum. Çünkü Ferdi de bir yatırım oyuncumuz. Altay da bana göre bir yatırım oyuncumuz. Bu senenin yatırım oyuncusu da bana göre Ademi olacak.
Aynen öyle. bir doksan sekiz boyunda ve pivot santrafor. Gol sayısı on beş. kırk, kırk maç civarı oynamış. on beş gol atmış. Bir asist yapmış. Son sezon verilerine göre. Burada en önemli şey şu. Şimdi Frey de Fenerbahçe Zürih'ten aldı. İsviçre Ligi'nden.
Evet.
Ama İsviçre Ligi'nde son on yılda sadece bir takım var. Ya hemen hemen Young Boys'u çok saymazsa o da Basel.
Evet.
Sürekli Şampiyonlar Ligi oynuyorlar. Ve Basel'de forma giymiş bir oyuncu bir tık İsviçre Ligi'nin seviyesinin üzerinde. Yani böyle e, o ligden giden oyuncular olmuş. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Salah da bir dönem Basel'de oynadı. Roma'da oynadı. E,
Elneny de e, Arsenal'e gitmeden önce Basel ya da Zürih'te onun da bir süresi var.
olabilir. Olabilir. Yani Ademi e, büyük bir takıma gidip zıplama yapabilecek oyunculardan biri. Fenerbahçe'de Samatta Cisse'den sonra yer bulur mu bilemem. Ama Türkiye Kupası'nda bir kere banko oynar. İlk on bire çıkar. Adem'in en büyük özelliklerinden biri şu. Uzun boylu oyuncular yerden biraz zaaf içerisinde olurlar. Frey'de bunu gördük. Gol vuruş.
Evet.
Gol vuruşu çok iyi. Aya
Frame başka <laughs> sorunları da vardı. Yani uzun boylu oyuncular o çok ezber ya Altan.
Evet.
Yani mesela e, Paul Onuachu diye bir adam var. iki sıfır bir. Adam e, acayip oynuyor. Sam Lammers şimdi Atalanta'ya giden. Onda boyu bir doksan civarında olması lazım. Yani o bizim eski düşüncemizde biz Kroatya'da Kohler falan.
Evet. Crouch vardı. Liverpool'dan Southampton'a falan gitti galiba.
Evet. E, onlar hakikaten sırf kafayla gol atan Şukravi falan.
Koller vardı. Çek. Çek. Evet.
O zaman öyleydi. Şimdinin uzun boylu oyuncuları çok daha teknik oluyor.
Evet evet sağ ayağının içini iyi kullanan, e, kalecinin boşluklarını iyi gören, net vuruşlar yapan bir oyuncu.
Evet.
Bence olması iyi. Neden iyi? Bazı takımlar vardı. E, maç analizinde o takımlar biraz zor gol yerler. E, skor alamazsanız son on dakika santraforu çıkartmadan Ademi'yi de sürerek e, santraforu biraz geri çekip Ademi'yle oraları yıpratıp
Sosa var, Perotti var, Caner var. Yani adama kafa topu atacak da bir sürü adam var.
evet. Aynen öyle.
Yani adam ne güzel yere geldim der.
Aynen. Aynen öyle. Ee, Gökhan Gönül e, Ara sıra ortaları da tehlikeli olabiliyor. İçeri giren bir oyuncu. E, Valencia'da belki artık kanat akınlarında e, etkili olacak. Ferdi de iyi bir opsiyon. Adam geçip e, evet, yani kanatlarımız hakikaten iyi oldu.
Hiç saymadık. Benim bir numaralı adamım.
Pek orta yapmayan ve genelde şut çekmeyi seven adam geçip Deniz Türüç gitti. E, Adem'in ben alınmasındaki e, en büyük faktörün yatırım amaçlı olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani belki de Ocak ayında bir takıma gönderilebilir performansına göre.
Ben de öyle düşünüyorum. O da olabilir. O da olabilir.
E, gider gelir Fenerbahçe'nin oyuncusu olarak.
Tabii. Harry Kane dört kere gitmiş. Dört kere gitmiş. Yani Türkiye'de kiralık gitmek böyle çok nasıl diyeyim kötü bir şey gibi algılanıyor.
Evet.
Yani onur kırıcı falan diye. Ya sen git kiralık git orada başarılı ol. Harry Kane dört kere gitmiş. Steven Gerrard gitmiş. Lampard gitmiş. Yani bunlar İngiliz futbolunun önemli isimleri. İngiltere'de hep var. Bir yere gelince yirmi yirmi bir yaşında bir kere gönderiyor. Harry Kane'i dört kere göndermişler.
Evet, evet.
Türkiye'de bir adam dört kere gönderiyor. Küser yani. Adam oynamaz.
Evet. Manchester City Enes'i beş ayrı kulübe mi ne kiralamıştı?
Tabii.
Satın alıp beş kez kiraladı.
Tabii.
Sonra en sonunda ee, gönderdi.
Yani Chelsea'nin bir kadroya bakıyorsun. Çoğunu tanımıyorsun. Bir, bir sürü kiralıklar adamlar var.
Aynen öyle. İtalyanlar çok yapıyor.
İtalyanlar çok yapıyorlar.
Inter, Milan, Roma, Napoli, Juventus.
Evet.
E, diyelim Fenerbahçe hafta sonunu spor kulübü olarak iyi geçirdi. Yani voleybolda çok güçlü bir rakip Fenerbahçe'nin. Zaten Arkas, Ziraat Bankası ve Halkbank Fenerbahçe ile birlikte çekişiyorlar. Halkbank'ı üç iki yenmeyi başardı deplasmanda. Ee, arkasından e, bayan takımı, kadın voleybol takımı, onlar da kazandı. Ee, gene kadınlar baskette zorlu bir derbi vardı. Bilmiyorum seyretme şansın oldu mu ama son periyot on üç sayı gerideyken Fenerbahçe maçı kazanmayı başardı. Basket takımı, erkek takımı baştan sona rahat götürdüğü bir e, maçı kazandı ve futbol takımı da zorlanmasına karşı.
Fenerbahçe aile <laughs> aile için güzel bir takım değil ya. Yani bütün evli erkeklerin yani ilgili ilgiliyse Fenerbahçe hanımları kızıyor. Tamam bunu da mı seyredeceksin diyor. Ya bitti. Ya diyorsun voleybol maçı var. Ben voleyboldan da hiç anlamazdım. Bizim Ateş abi e, voleybolu çok bana da sorar programda izledin mi falan. E, Simla Hanım benim de çok eski arkadaşım. O onunla sohbet ediyoruz falan. Ben voleybolda izleme zorunluluğu içerisinde hissediyorum kendimi. Zaman zaman bütün maçı izleyemesem de izliyorum. Bütün günün gidiyor ya.
Evet.
Yani Fenerbahçe Spor Kulübü e, takip ettiğim vakit de bir de saymadığımız branşlarımız var daha yani.
Evet, evet.
Saymadığımız büyük başarı.
Pandemi nedeniyle biraz yavaşlamış durumda.
Evet.
Özellikle kürek, yelken, boks, masa tenisi e, biraz yavaşlamış durumda.
Müsabaka olamıyor. Evet.
Şunun da altını çizelim. E, Fenerbahçe bu yenilenmeyi, yeniden yapılanmayı yaparken rakipleri de biraz zorlandı Bozkurt. E, küçük de olsa onlardan da bahsetmek istiyorum. Lige baktığın zaman büyük fotoğrafta Fenerbahçe'nin direkt rakibi olarak kimleri görüyorsun? Kopma olur mu?
Kopma olmaz yani. Türkiye Ligi'nde kopma çok nadir olur. Hep son ana kadar. Hele Fenerbahçe varsa ikinci sırada kim var? Atıyorum X takım. Bütün Türkiye o X takımın taraftarı olur bilirsin. Yani ayağa kalkmayan Fenerli olsun filan diye bağırmaya başladı herkes. O ikinci takım Fener'in peşinden gelir.
Sonra piyasadan yok olur filan. Bursaspor örneği var mesela. Ee, kopma olmaz. Fenerbahçe'nin rakipleri çok sıkıntı çekiyorlar. Beşiktaş yeni bir model deniyor. Basketbola yabancısı yok. Saygı duyuyorum. Bandırma'nın oyuncularını, Banvit'in oyuncularını aldılar. Ee, Türkiye Ligi'nde az forma şansı bulan çok genç. Çok takdir ediyorum ama Beşiktaş'ın bütçesine bak. Beşiktaş para veremiyor. E Galatasaray ya diyor bizim Avrupa'da Avrupa'da bir yerde bir şeyimiz yok diyor diğer sporlarda. Fenerbahçe öyle ya da böyle. Bütçelerini küçültüyor, aklını küçültmüyor. Bütün bu saydığım branşlarda sene sonunda şampiyonluk için bir numaralı Fenerbahçe.
Evet. Bakalım yüzüncü yılda olanlar gene olacak mı? Birçok branşta şampiyonluk gelmiş.
iki bin on birde de yaptık. beşte beş yaptık.
Aynısı iki bin on birde olmuştu. Ee, şunun da altını çizelim. Ee, Türkiye Süper Ligi'nde de hakikaten seyir zevki veren, belki şampiyon kötü başladı ama Alanyaspor var.
Evet.
Erol Bulut'un takımı, onun anlayışını koymuş. Çok sevdiğim, evet Galatasaray'la oynayacaklar.
Bu hafta Galatasaray'la oynuyorlar.
Çok sevdiğim bir isimdir Çağdaş Atan. Karakteri de iyidir. Antrenör olarak da iyi. İlginç iki oyuncu bulmuşlar. Güney Amerika'dan, işte Paraguay'dan, Gumer, Guimarães'ten Davidson'u aldılar.
Evet.
San Lorenzo'dan da Arjantin'den Barreiro'yu aldılar. Santrafor bölgesine ve acayip bir Hatayspor maçı oynadılar. E, ligde sürpriz yapabilecek takımı olarak Alanyaspor'u görebilir miyiz?
Görürüz. Ya Alanyaspor böyle futbol ders kitabı yüz bir. Alanyaspor. Ya adamlar devamlı oyuncular alıyorlar. Tanımadığın oyuncuları parlatıyorlar. Başarılı oluyorlar. Demek ki orada çok doğru bir kulüp yapısı var. Çağdaş Hoca'nın da mesela Sergen Yalçın'ın e, başarısına çok büyük payı vardı. Yani Sergen Yalçın'ın biraz sendelemesinde Çağdaş Atan'ın arkasına ayrılmasının da bence sebebi var. Ders basketbolda da Karşıyaka. Yani hep böyle doğru yabancıları falan seçerler. Alanyaspor hiç sürpriz olmaz. Son ana kadar gider.
Evet. E, basketbol demişken e, bu hafta da Fenerbahçe Euroleague'de Anadolu Efes'le oynayacak. Anadolu Efes'te Larkin yok. E, çeşitli problemleri var herhalde. Bir türlü gelmedi. Ergin Hoca da nerede <laughs> bilmiyorum gibi bir şeyler söyledi. Gelmesi gerekiyordu diye. E, Fenerbahçe Beko için de birkaç e, cümle alalım.
Heyecanlı maç olacak. Yani benim bir iddiam vardı. Ergin Ataman'ı evet sevmiyorum. Kabul ediyorum ama ön yargılı değilim. Geçen yıl onun e, Efes çok başarılı uçtu kaçtı şampiyon olacak. Hayır, Shane Larkin orada vardı. Shane Larkin yokken neler yapabilir falan diye soruyordum. Mesela neler yapacak? Hep birlikte göreceğiz.
Evet, onlar ilk başlangıcı pek iyi yapamadılar. Zenit'e kendi sahalarında yenilmişlerdi.
Evet.
E, Fenerbahçe Kızılyıldız'ı yenmişti. Güzel bir maç olacak. Perşembe akşamı yirmi otuzda. Ee, onun dışında e, Fenerbahçe futbol takımına gelip orada noktalayalım. E, Samandıra'nın artık devreye girmesi lazım. E, duyduğum kadarıyla, aldığım bilgilere göre Emre Belözoğlu'nun da onayıyla, başkanın isteğiyle Selçuk Şahin de e, katılacak Samandıra grubuna ama antrenör ekibinde olmayacak. Yani e, bir nevi Emre'nin yükünü hafifletmek, Emre ile birlikte hareket etmek gibi. Tam resmileşti mi bilmiyorum ama içeriden aldığım bilgiler bu şekildeydi. Selçuk Şahin'e de çok sevindim. Aurelio var, Mehmet Yozgatlı var, Volkan Demirel var. Ee, Samandıra'yı nasıl görüyorsun? Volkan Ballı var. Onu da unutmayalım. Ee, Samandıra'yı nasıl görüyorsun?
Fenerbahçe bu eski futbolcularına e, fırsatlar sunma konusunda çok cimriydi. Bu saydığım isimlerin hepsi ileride A. Fenerbahçe'de görev alabilirler, B. Türkiye Ligi'nde görev alabilirler. Ya bakıyoruz Türkiye Ligi'nde görev alan eski Fenerbahçe futbolcu sayısı o kadar az ki. Çünkü biz bu fırsatları onlara sunamamışız. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, hatta Trabzonspor'un o noktalara nasıl geldiğini anlayamadığımız birçok oyuncusu liglerde takımlar çalışıyor. Ama üçüncü ligde, ama ikinci ligde, ama Süper Lig'de. Kendi kadroları içerisinde yardımcı antrenörlük yapıyor. Fenerbahçe burada hep şey yaptı. Yani e, isim çıkarmakta biraz cimri davrandı. Çok yerinde buluyorum. İlla hepsinin de antrenör olması gerekmiyor. İdari menajer olur, Futbol Federasyonu çalışır, milli takımlarda çalışır. Selçuk Şahin'i de çok seviyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, ben de çok severim kendisini. Hakikaten öyle Beşiktaş'ta yanlış hatırlamıyorum. Sergen Yalçın, Mehmet Özdilek, Tamer Tuna, Bayram Bektaş, Nobre. Fenerbahçe'de oynadı ama Beşiktaş'ta da oynadı.
Evet.
Ee, Rıza Hoca var.
Rıza Hoca var.
Yani altı tane saydım isim. Beşiktaş'ta oynamış, futbol oynamış isimler.
Evet.
E, Fenerbahçe'de de e, İsmail Kartal Fenerbahçe camiasından çıkmış. O da bu hafta tek kale oynamasına rağmen ve çok iyi oynamasına rağmen Denizlispor'la deplasmanda berabere kaldı. E, diyelim milli maç arasından sonra önümüzdeki hafta Göztepe ile oynayacak Fenerbahçe. E, son sözümüz milli maçlarla ilgili olsun. Caner, Gökhan falan yok. Alınmadı. E, genel anlamda milli takıma nasıl bakıyorsun? Sırayla Almanya, Rusya ve Sırbistan maçlarından ne bekliyorsun?
Zor maçlar ama milli takım, şuna üzüldüm yani bu Avrupa Uluslar e, Kupası Ligi neyse işte adı. Biraz daha nitelikli hazırlık maçları yapmak için.
Aynen öyle.
E, çok da sonuçlara belki takılmamak lazım. Yani burada birinci olsan da playoff'tan gelen o takımlarla eşleşeceksin. Yani buradan birinci olmanın falan pek bir esprisi yok. Ama biz Euro iki bin yirmi gruplarında o kadar iyi işler yaptık ki Avrupa'da Türkiye'nin hakikaten adını belli bir yere getirdik. O Fransa ile oynadığımız maçlar falan. Yani oradaki itibarını Türkiye'nin zedelememesi lazım oyuncuların. Ee, oyuncu seçimleri de ona göre olması lazım. Ya burada da işte Altan'ı deneyelim, öbür maçta Bozkurt oynasın değil. Burada sonuç almaya birazcık daha oynayacaksın. Türkiye'nin öyle bir şeyi var çünkü o ismini e, iyi sonuçlarla taçlandırarak biraz yukarıya çıkarmak lazım. İlla hazırlık maçı diye düşünmemek lazım.
Ee, bu arada Alman milli takımı Türkiye ile oynanacak maçta Bayern Münih'te dört oyuncuyu Süle, e, Kimmich, e, Gnabry ve Goretzka'yı oynatmama kararı almış. Bayern istedi herhalde, öyle bir karar almış, açıklamışlar. Onları e, Avrupa Uluslar Ligi'ndeki maçlarında oynatacaklarmış diyelim. E, çok minik bir Premier Lig yorumuyla, çılgın maçlar yorumuyla bitirelim programı.
Ya şimdi Manchester United maçı çılgın maç. Liverpool maçı, yani Aston Villa'nın en koyu taraftarına, Birmingham'ın en koyu taraftarına desen ki bu maç ne olur? Abi bir sıfır alırız abi falan der herhalde. Yani ne demek yedi gol atmak? Ki kaçırdılar da. Yani o maç böyle ona falan gidebilirdi. Müthiş maçlar oldu. Ha, demek ki burada İngiliz Premier Lig'de şu var. Premier Lig'de çok büyük takımlar var ama diğer takımlar hiçbir zaman yani yabana atılacak takımlar değil. Bu sene örneklerini görüyoruz. Ee, Aston Villa herkesin şu anda dikkatlerini üzerine topladı. İzleyeceğiz bakalım.
Şampiyonluk adayı.
Ya şampiyonluk adayım yine Liverpool tabii bir parça daha şanslı. Yani City derdim. City'yi de seviyorum ama onlar da çok acayip neticeler aldılar. Daha iyi, daha keyifli gider. Yani geçen yıl o kadar keyifli değildi. Birisini alıp çok farkı açıp götürmesi.
Evet. E, programımız Avrupa Liglerinde de ilginç bir istatistik vardı. Geçen hafta onunla kapatalım. E, Fransa'da Rennes berabere kaldı. Liderlikten oldu. E, Portekiz'de Porto yenildi. Liderlikten oldu. E, İngiltere'de Leicester City kendi sahasında mağlup oldu. Almanya'da Hoffenheim ilk yenilgisini aldı.
Evet.
Mağlup oldu. E, İtalya'da Napoli Covid nedeniyle gitmediği için Juventus'a büyük ihtimal hükmen yenilgi gelecek.
Gitmedi. Evet.
Onlar da e, liderlikten indi. Belçika'da e, Charleroi liderdi, yenildi. Hollanda'da Ajax <laughs> kendisi aslında yenildi. Karagümrük Türkiye'de liderdi, Fenerbahçe'ye yenildi.
Ve hiç hiç yaramamış bu hafta liderlik.
Yani bütün liderler, dokuz ligin dokuzu da bu hafta liderliğini kaybedip e, bir tek Rennes berabere kaldı. Diğer hepsi maç kaybetti. E, ilginç bir hafta sonu oldu e, diyelim.
Öyle oldu. Umarım Fenerbahçe liderliği önümüzdeki haftadan itibaren alır. Bu hem psikolojik olarak da Fenerbahçe büyük bir katkı yapacağını düşünüyorum. Ama o dediğin hadise Avrupa'da boş ver. İstediğin yerde olsun da Türkiye'de olmasın.
Evet. Dikine Futbol'da bu haftalık programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta hem milli takımı hem Göztepe maçını hem diğer konuları konuşacağız. Ee, tekrar Fenerbahçe'ye transferleri e, hayırlı olsun diyelim. E, bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler.